Merhabalar. Bugün Aktif Görme Engeliler Derneği binasında Sayın Şerafettin Hocam'la birlikteyiz. Kendisine bazı sorular sormak istiyorum. Bunun nedeni Beyazbaston Gazetesi hakkında kamuoyunu bilgilendirmek. Sayın Hocam, Beyazbaston Gazetesi niçin var ve neyi amaçlıyorsunuz?
Beyazbaston Gazetesi engellilerin kamusal alandaki ulaşımı, erişimi ve dijital platformlardaki bilişim ve erişimi konusunda mücadele etmek, bunu bütün engellilerin erişim ve ulaşımını sağlamak üzere faaliyetini sürdürmektedir. Bu bağlamda Beyazbaston Gazetesi ve Aktif Görme Engelliler Derneği olarak bir engellinin evinden çıktığı anda işine, alışverişine, okuluna, sosyal aktivitesine gidebilmesi için kamusal alanlarının engellilere uygun olması, kaldırım yüksekliği, kaldırım mobilyaları ve toplu taşıma araçlarının her engelliye göre uyarlanması, engellilerin erişimine ve ulaşımına göre tesis edilmesi gerekmektedir. Bu bağlamda bizim muhataplarımız genel anlamda yerel yönetimlerdir.
Peki hocam, bu yerel yönetimlerin engelliler için yapmış oldukları hizmetlerden siz memnun musunuz? Yeterli geliyor mu? Yoksa daha fazla istekleriniz var mı?
Tabii ki 2005 yılında çıkartılan 5378 sayılı kanunun geçici 2. 3. ve 7. maddelerine göre engellilerin kamusal alandaki karşılaştığı engellerin 2012 yılına kadar kaldırması gerekiyordu. Ancak bazı noktalarda uzatmaları oynadık. Uzatmaları oynaya oynaya bugüne geldik. Bugünümüzde ise başta kaldırımlar olmak üzere kaldırımların üzerindeki engeller, esnafların işgalleri, vatandaşların araç parkları gibi birçok sorunumuz var. Bu sorunumuzu halen aşamadık. Toplu taşıma metropollerde çok önem taşıyor. Toplu taşıma araçlarının engellere uygun olması, raylı sistemler dediğimiz sistemler de toplu taşıma kategorisine giriyor. Bunlarla da ilgili önemli ölçüde sorunlarımız bulunmaktadır.
Anlıyorum hocam. Yani tamamen sorunları çözülmüş değil. Fakat bu amaçla siz çaba gösteriyorsunuz.
Tabii ki dernek olarak Ankara yerelinde özellikle trafik lambaları, otobüs içindeki görme engelliler için gelen durağı seslendirmesi, Türkiye için özellikle görme engellilerin kullandığı hissedilebilir yüzey dediğimiz sarı iz yolları konusunda etkin mücadele verdik ve bu mücadelemizin sonucunu aldık. Genel anlamda iz yolları mevcut, trafik lambalarında seslendirmeler mevcut, otobüslerde de keza öyle ama tam anlamıyla bunların hepsi gerçekleştirdi mi sorusuna ne yazık ki evet diyemeyeceğim.
Anlıyorum hocam. Bu kısa röportaj için çok teşekkür ederim hocam. Daha ileriki günlerde bu Beyazbaston Gazetesi hakkında yeni bilgilendirmeler, yeni açıklamalar yapmak dileğiyle bizi izleyen arkadaşlarımıza, dostlarımıza, destekçilerimize bizi yalnız bırakmamalarını istiyoruz. Kanalımıza abone olmalarını istiyoruz.
Yani.
Hep birlikte daha kolay zorlukları aşacağımızı umuyorum. Hoşçakalın.